Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına hurda balığı planör gelmiş. Kriket balığı, köpek balığı kaplaması, pijama balığı. Bunun tarzı var diyor ama ben iki tarz arasındaki farkı kesinlikle algılayamadım. Fark ne? Ha, kuyruk var, kuyruk yok. Evet, tamam. Peluş balığı ile beraber. Tulum balığı. Ham. Ürkütücü şaklaban mağazada. Bunun da siyah beyaz versiyonu güzel bence. Evet, bu. Ve savaş balonu ile beraber. Korkunç palyaço. Bunun bence hiçbiri güzel değil. Bunun siyah beyaz da güzel değil yani. Balonlama. Bikleyen kazma. Dövüş ustası mağazada. Çöl akrebi. Büyücü asası. Bunun da bir, evet, bu şekilde tarzı var. Mavi ve kırmızı. Elektrodans. Timsah gözyaşları. <laughs> Bitirişi ve Kaptan Amerika seti hala mağazada ayrı ayrı. Yıldızlı ayıcık mağazada. Yıldız kurucu, yıldızlı mavi çanta. Yani dünkü özel teklifler hala mağazada arkadaşlar. Son olarak içerik üretici kodumuz Ozan Güvenaltı. Kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz ve desteklerinizi bekliyoruz. Yeni gelenlerde köpek balığı, pijama balığı pardon. Ben açıkçası pek beğenmedim ama tercih tabii. Benlik değiller. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.